Durmadan yazıyorsun şiir avcısı. Artık şunlardan birini gazeteye yolla da gururla okuyalım.
Yine mi siz geldiniz? Postaya mı verilecek? Postaya mı verilecek?
Adres üstünde yazılı.
Gizli görev. Anlaşıldı.
Hayırdır?
Ne iş çeviriyorsun yine?
Dergileri önden almayı mı planlıyorsun yoksa? Geç gelen seni.
Sensiz hiçbir kelime çıkmaz ağzımdan. Boğazıma düğümlenir hepsi.
Abi sen bakma buna. Dergilerimizi her ay bizim için ayır yeter.
Zaten sizden başka bir de... Hah işte geldi. Arkadaş dergileri soruyor.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Merhaba abi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Var mı bana gelen bir şey?
Hadi. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ olasın.
Ee beyler?
Okudunuz mu birbirinizin hikayelerini?
Evet okuduk.
Okuduk okuduk.
Nasıl buldunuz peki?
Ben Ali'nin hikayesini beğendim. Eğer biraz daha genişletirse roman bile olur o hikaye. Efendim, şu güzel Maraş gününde ilk okurunuz olmanın şerefiyle haşır neşir.
Ben Rasim'in hikayesini beğenmedim.
Neden yahu?
Sonunu beğenmedim.
Merak ettim şimdi Rasim. Bir ara ver de okuyayım şu hikayeni.
Ya daha etkileyici bir son lazım o hikayeye. Mesela hikayenin sonunda o çocuk ölmeliydi.
Soğuktan üşüyen bakkal çırağı ölmesin dedim hikayenin sonunda. Bulduğu cekete sarılıp mutlu mutlu uyusun dedim garip.
Yani Rasim, kendi hikayenin kahramanıyla bile dalga geçiyorsun ha.
E senin gibi felaket tellalı olacağım hali.
Soğuktan üşüyen bakkal çırağı. Güzel hikayeymiş. Ama bence de çocuk ölmesin.
Ölmesin tabii.
Sen niye beğendin peki Ali'nin hikayesini?
Tek hikayede pek çok şey anlatmış. Hem hikayenin hızını da sevdim.
Seveceğini biliyordum.
Beyim nerede kaldın? Şerife Hanım hepimizi topa tutacak neredeyse.
Geldim geldim. Kolay gelsin.
E gelmeseydin Erdem. Ben düğün alayını alıp geliyordum okula. Doğru söyle. Kaçmayı falan mı planladın?
Okuldan kaçtım geldim işte.
Maşallah. E, aferin oğlum. Biz burada kendimizi paralayalım, siz orada oyalanın. E, hadi çabuk. Hadi ne bekliyorsunuz?
Emrin olur anam. Hemen. Sanki okuldan gelmişiz de kapının önünde azar işitmişiz gibi oldu. Buyur.
Lütfen.